Bebek
Merhaba.
Ne kadar güzel olmuş ya.
Evet. Şimdi buradan mı keseceksin?
Buyurun.
Buradan kesseniz nasıl oluyor?
Dur gel. Gel. Gel.
Evet.
Gençler. Gençler değerli buyurun. Buyurun.
Önce bir e, tutun kurdelayı kesmeden önce şöyle kesiyormuş gibi.
Güzel.
O çocuk niye orada?
İsterseniz şehitlerimize bir Fatiha okuyarak
O da gelsin.
Başlayalım.
E, onu bir, bir fotoğrafını alalım mı?
başlayalım. Evet.
Bir bakıyorsunuz şöyle bize. Pardon. Bakıyorsunuz önce bir. Andan başlayın. Bakıyorsunuz. Acele etmeyin.
Yavaş yavaş.
Kesmeyin, kesmeyin. Bir saniye. Kesmiyoruz hemen. Evet. Kesmiyoruz. Evet, kesebiliriz.
Buyurun.
Buyurun.
Ya Allah bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Buyurun Sayın Konsolosum.
Buyurun. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, hayırlı uğurlu olsun. Evet, şimdi e, Sayın Konsolosum izniniz olursa bu bir şehitlik konusu hakikaten beş yüz tane şehit verdik altı ay içerisinde. Ve bu şehitleri verirken sadece bir terör örgütüne değil, dünya çapında bir taşeron terör örgütüne karşı askerlerimiz büyük bir mücadele verdiler. Hepsinin ruhu şad olsun.
Amin.
Allah ailelerine sabırlar versin. Milletimizin başı sağ olsun. Bu duyarlılığı, bu acıyı gönlünde taşıyan Ayasofya Camimizin başta yöneticilere, çok değerli hanım kollarına teşekkür ediyoruz. Şehitlerimize bir Fatiha okuyarak programımıza başlayalım. Programı Sayın Konsolosumuz açacak. Bütün şehitlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha. Ruhları şad olsun.
Amin. Amin. Konsolosum buyurun. Ateşe buyurun. Şöyle başlayalım bakalım. Ondan sonra fikirlerini.